Evet arkadaşlar, Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde zemin üstü birinci kat iki artı bir bir daire, fiyatı bir milyon üç yüz bin Türk lirası. bir milyon üç yüz bin Türk lirası. Bu dairemiz zemin üstü birinci kattadır. Bu tarafta Atatürk Bulvarı var. Bu tarafta Adnan Menderes Bulvarı var. İkisinin arasında kamu kurum ve kuruluşlarıyla iç içedir. Şehrin merkezinde diyebiliriz. Gerçekten merkezindedir. Altınkum Denizi'ne iki kilometre yakınlıktadır. Daha bitmedi. Binanın dışını drone havada bir resimlendirdik. Size sunduk. Asansör de burada. Zaten zemin üstü birinci kat dedik. Evet. Ve evimize doğru geldik. Gel Can. Kapımızı böyle açtık. Can size koridoru özetliyor. bir milyon üç yüz bin T L. Burası oda. Burası salon, açık mutfak. Orada da bir oda var. Burası da banyo. Evet. Kalorifer tesisatının altyapısı var. Ve sevgili Can Bavemi geç sen oraya. Şimdi arkadaşlar kapımızı kapattık. Bu elektrik şartelleri, kaçak akım rolesi vesaire vesaire var. Evin panjurları var. Burada da eve gir eve çık bir şeyler var. Koridorumuz rahat, geniş. Kalorifer tesisatının altyapısı için buraya petek takarsanız o boruları koymuşlar. Evet, buraya da bir tablo da yapmışlar. Değişik böyle fıstık yeşili bir renk. Ve gel, gel bu odayı gösterelim. Fıstık yeşili renkler de koymuşlar bu duvarlara. Aplikler de güzel. Yerler parke arkadaşlar. Buraya petek için düşünülmüş. Komple camlar, pencereler, panjurları hazır yapılmış. Bu birinci odamız. Spotları görüyorsunuz. Avizelerde göz alıcı, güzel, hoş. Sevgili Can geç o köşe. Burada da bir çıtalarla böyle bir çevirmişler. Burada da bir televizyon yeri düşünülmüş. Bu oda bir. Prizleri gayet fazla koymuşlar. Kapılar panel kapı. Bu daire kaç metrekare? Yani bu daireler herkes çok fazla yazıyor metrekareleri. Biz şimdi yani orada bir balkonla sanırsam yetmiş yedi metre falan var balkonla beraber. Bu da ikinci oda. Sevgili arkadaşlar, Fransız balkon var önünde. Alt dükkan. Bu da ikinci odamış. Birazdan da salonla mutfağı göstereceğiz. Bir de salonla mutfağın önünde bir tane balkon var. Buraya bir daha böyle bir televizyon yeri için odalarda düşünülmüş. Buraya da bir daha fıstık yeşili bir renk yaratılmış. Evet. Binanın dışında çevresinde hala çalışmalar bitmedi arkadaşlar. Ve biz bu banyoyu da gösterip sonra salonu gösterelim. Geldik. Bu da banyomuz, duşakabinimiz bu. İçine ahşap desenli granitler kullanılmış. Bunlar böyle karolajlı. Burada şampuan koymak için bir cep yapmışlar. Klozetimiz orada. Burası da efendime söyleyeyim Hilton dolap.
Evet, Hilton dolap. Kapının arkasına da kapının arkasına da çamaşır makinesi düşünülmüş. Burayı özetledik. bir milyon üç yüz bin T L değerli arkadaşlar ve geldik. Geldik geldik. Can, geç o balkondan yüzünü buraya çevir. Balkondan bir milyon üç yüz. Burada diğerleri dubleks. Yani iki artı bir sanırsam herhalde iki tane mi kaldı ne? Öyle. Burası da salon, açık mutfağımız arkadaşlar. Mutfağımız bu. Burası da bulaşık. Bura ocak. Dablumbaz da buraya giriyor. Çamaşır makinesi banyodaydı. Buzdolabı da burası. Evet, buzdolabı burası. Dolayısıyla gelin görün edin. Daire yok artık. Yani bu yıl birçok kişi gelip daire bence alamadan geri gidecek. Çünkü yok yani. Gerçekten yok. Can, mutfağı böyle biraz yakından öp. Yakından öp, yakından öp. Böyle baştan öp öp böyle. Sonra benim yerime gel. Evet, bu dairemizi de özetlemeye çalıştık. Şimdi burası da T V ünitesi için düşünülmüş. Bu daha çift şerit böyle alçılarla yapılmış. Arasında beyaz kuşak. Avize güzel. Efendime söyleyeyim. Salonda özetledik değil mi Can? Ve geldik balkonumuzu da gösterelim. Bu da sevgili arkadaşlar balkonumuz. Balkon da bu rahat, geniş bir balkon. Yani yetmiş yedi metre civarında bir daire. İlanlarda bazen doksan doksan yazılıyor ama doğrusu bu. Buralara da granit yapılmış. Evet, buralarda mantolamadır. Süs için çeşme de var. Priz de var balkonda. Ve esinti de soğuk balkondan içeri kaçalım. Evet, kimse sıcak ateşten kaçmaz diyorlar ya. Sevgili arkadaşlar, burayı da özetledik. bir milyon üç yüz bin lira ne olur ne biter. Gelin yerinde bakalım edelim. Ya Allah bismillah, saygılarımla iyi günler, hoşça kalın.